Kayak merkezi çok güzel. Bu sene kar yağmadığı için buraya geldik. Belediyemize çok teşekkür ederiz.
Tavsiye ederim. Burası çok güzel bir yer. Sıra bekliyoruz.
Çok beğendim. Herkes gelebilir. Gelmenizi tavsiye ederim.
Belediye Başkanımız Mehmet Saygılı'ya teşekkür ediyorum burayı açtırdığı için. Yani çok güzel, buraya gelmenizi tavsiye ederim Kırıkkale'de olan herkes için.
Kahramanmaraşlıyım ben. Depremzedeyim. Burayı duyduk, kızımızı getirdik çok, yeğenimizle beraber. Çok mutluyuz yani. Yani sağ olsunlar, çok iyi, güzel ilgileniyorlar bizimle. Yani burayı da mesela tavsiye ettiler bize, böyle böyle bir durum var. Gidin değerlendirin diye. Biz de geldik sağ olsunlar. Güzel yani. Hoşumuza gidiyor burası.
Bence burası çok güzel. Ücretsiz olması da iyi. Ben çok mutluyum şu an. İlk defa geliyorum buraya. Çok heyecanlıyım. İyi ki de burası ücretsiz. Herkes buraya gelebilir. Yani çok güzel. Kayması da çok zevkli. Çok güzel yani. Bu kadar tavsiyem ben.